SALATEN TÜNCİNA. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salâten tüncînâ bihâ min cemî'il ehvâli vel âfât ve takdî lenâ bihâ cemî'al hâcât ve tutahhirunâ bihâ min cemî'is seyyiât ve terfe'unâ bihâ a'led-deracât ve tubelliğunâ bihâ sel gâyât min cemî'il hayrât fil hayât ve ba'del memât. Hasbunallahu ve ni'mel vekil ve ni'mel mevlâ ve ni'men nasîr. Ey Allah'ım! Efendimiz Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a, âline ve ümmetine öyle bir salatu selam eyle ki, o salatu selam ile bizi tüm endişelerden, korkulardan, felaketlerden muhafaza eyle. O salatu selam ile tüm hacetlerimizi ihsan eyle. O selat ile bizi bütün kötülüklerden temizle. O salat ile bizi en yüksek derecelere yükselt. Gayelerin en son en yüksek makamına bizi onunla ulaştır. O salat ile hayat ve ölümümüzden sonra da bizi tüm hayırlara kavuştur. Yüce Allah bize kafidir. O ne güzel vekil, ne güzel koruyucu ve ne güzel yardımcıdır. Ey hak yolcusu! İslam alimlerinin okumak için seçtiği selavat-ı şerifelerden biri de bu salat-ı münciyedir. Bütün bela ve kazalara karşı, korkulara karşı okunan en tesirli selavat budur. İsmi de münciye, kurtarıcı, kurtaran demek anlamındadır. Ekseriyetle büyük camilerimizde 5 vakit namazlardan sonra bu selavat okunmaktadır. Bütün afetlere, belalara, kazalara, korku ve endişelere, kaygı ve tasalara ve manasından da anlaşıldığı gibi siper ve koruyucudur, kurtarıcı ve manevi yardımın gelmesine en etkili bir sebep ve vesiledir. Her namazdan sonra okunmalı ve günde 3 defa okumayı adet edinmelidir. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin mahtelefel melevani ve teakabel asrani ve kerrelel cedidani ve stakbelel fergadani ve belli ruhehu.
Ve ervahu ehlil beytihi minnet tahiyyete ve selamu verhem ve barik ve sellim aleyhi ve aleyhim kesiran. Allah'ım malevan, aseran, cedidan ve ferkedan yıldızları devam ettiği müddetçe Efendimiz Muhammed Aleyhisselam'a selat ve selam eyle. Onun ve ehli beytinin ruhuna bizden saygı ve selam ulaştır. Bu selavat-ı şerife çok faziletli bir selavattır. Sıdk-ı sadakatla canı gönülden ihlas ile inanarak 3 kere okuyan kimse sanki 30.000 defa okumuş gibi sevap alır. Bu selavat-ı şerifeyi ezberlemeli ve günde 3 kere okumalı sevaba mazhar olmak için. Selavat-ı şerife getirmenin adabından biri de sayılara dikkat göstermektir. Bir selavat-ı şerife şu kadar adet okunacaktır dendiği vakit, o selavat-ı şerife o adet kadar okunmalıdır. Ne fazla ne de eksik olmalıdır. Yani fazla da olmayacak, eksik de olmayacaktır. Bunun hikmeti ve inceliği böyledir. Allahümme salli ala Muhammedin ve enzilhu muk'adel mukarrebe indeke yevmel gıyame. Ey Allah'ım, Habibin Muhammed'e salatu selam et ve onun kıyamet gününde sana yakın bir yere, makamı Mahmud'a indir. Resul-i Ekrem aleyhisselam bu selavat-ı şerife hakkında, kim bu selavatı okursa vecebet lehu şefaati, şefaatim ona vacip olur demiştir. Bu selavatı ezberleyip her gün bol bol okumaya devam etmeli. 10 defa, 100 defa, 1000 defa ne kadar gücü yeterse insanın okumalıdır. Bir Müslüman kendisini dini bakımdan yükseltmesi için dua ve zikirle, selavat-ı şeriflerle meşgul olması gereklidir. Selavat-ı şerifeler bir kere, 3 kere, 10 kere, 100 kere, 1000 kere okunabiliyor. Biz bu bilgileri hadis-i şerif kitaplarından öğreniyoruz. Devamlı bir şekilde selavat okumayı kendimize görev edinmeliyiz. Örneğin her gün bir defa veya 3 defa okumayı adet edinmişsek devam etmeliyiz bu selavat-ı şerifelere.